Tamam. Evet abi, nereden geliyorsunuz?
Hatay'dan geliyoruz. Zonguldak'a girmeye çalışıyoruz. Dünden beri kar yağışı yoğun olduğu için yoldayız. Ekipler bizi durdurdu. Yolun şu an kapalı olduğunu, olumlu olmadığını söylediler. Biz de bekliyoruz.
Havada eksi 2 derece civarında.
Evet.
Şu anda bildiğiniz kar nöbetinde bekliyorsunuz.
Aynen öyle. Bekliyoruz.
Nasıl şartlar biraz da zor.
Çok zor.
Neler yaşadınız yolda peki?
Yolda pek bir şey yaşamadık. Yollar pek kapalı değildi ama Aksaray tarafında eksi 15 olduğu için buzlanma, gizli buzlar vardı. Sıkıntı yaşadık orada. Başka da bir sıkıntı yaşamadık ama sadece burada şu anda liman girişinde almadıkları için burada sıkıntı yaşıyoruz. Yol kenarlarında beklemek zorunda kalıyoruz. Bütün tırcı arkadaşlar aşağıda bekliyor. Limanımız geniş ama bize alan yok içeriye. Ondan yana şikayetçiyiz işte, sadece o. Limanımız geniş ama bizi içeriye almıyorlar.
Hatay'dan geliyoruz. Aynı limana gidiyoruz. Kar yağışından dolayı yollar kapalı, bekliyoruz şu anda.
Siz de mi dünden beri yolda?
Dünden beri yollardayız, evet.
Yoğun kar yağışı da var.
Var, evet.
Bugün de devam edecek.
Aynen.
Ne kadardır burada bekliyorsunuz bu yolda?
Vallahi sabahtan beri buradayız.
Yoğun kar yağışı diye
Yoğun kar yağışından dolayı. Dünden beri yoldayız. Burada da sabahtan beri bekliyoruz.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür.
Evet abi, nereden geliyorsun sen?
Abicim Adana'dan geliyorum. İsmim Kadir Vural. 2007 yılından beri arabacılık yapıyorum. Şu anda Zonguldak'ı dağa çektiğimiz için, kar yağdığı için yol durumlarını görüyorsunuz. Yukarı yüksek yerler kapalı olduğu için trafik polisleri göndermiyor bizi. Karayolları çalışma yapıyormuş. Şu anda işte beklemekteyiz.
Abi eksi 2 derecede soğuk var.
Evet, soğuk var. Akşam filan eksi 5-6'ya düşüyor. Bizim ömrümüz de arabada geçiyor yani. Evet.
Zor oluyor mu? Nasıl geçti yolculuğunuz?
Yolculuğumuz iyi ya, işte artık kış mevsimi. Karda, kışta alışkın olduğumuz için arabada görüyorsunuz işte otel gibi. Webostomuz var. Sıkıntı yok, yatıyoruz. Yol kapandı mıydı arabada Webasto'yu yakıp yatıyoruz. Keyfimize diyecek yok, yapacak bir şey yok. Ekmek kazanması zor işte. Adana'dan gelip Zonguldak'ta yolda kalmak da varmış.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi çalışmalar.